Ya bıraksana şunu. Ya bırak. Oğlum sabahtan beri zaten bir kangal çocuk yedim. Bırak şunu ya.
Şansına küs dede. Ne demişler? Sucuk küçüğün, söz büyüğün.
Bir laf biliyorsun onda doğru bir var. Sus küçüğüm sus. Sen ne susuyorsun ne de boğazına geri kalıyor. Getir sucuk.
Afiyet bal şeker olsun oğlum.
Ya Adilem kurban olayım valla şuna bu kadar güç vermeyin. Bu nedir böyle ya? Oğlum bak iliğimizi, gemiğimizi hepsini hübürdetip kalıyorsun. Açıkta bize bırak ya. Bütün rızkımızı yedin bitirdin. Tanzanya canavarı gibi her tarafı tertemiz ettin bıraktın ya.
Torunuma karışmayın Hüseyin Bey. O daha gelişme çağında. Ye tosunum sen ye.
Hı.
Vallahi bir şey diyeceğim. Hüseyin babam haklı anne ya. Bu böyle yiye yiye balon balığına dönecek. Ya halacığım sen güm diye patlama diye diyoruz değil mi?
Sen hiç merak etme Filiz hala. Bana hiçbir şeyler olmaz. Bu mide var ya bu mide. Beton gibi beton. Hem ben gidince bugünleri mumla arayacaksınız. Ramazan Mete gelse de şu sofrayı silip süpürse dersiniz.
Hayırdır? Nereye gidiyorsun lan?
Ben de sizle konuyu konuşmak istiyordum. Babamın başına gelenleri biliyorsunuz. Zaten hepimiz de çok üzüldük. Babam artık tek başına kalamaz. O yüzden ben de Mete ile beraber bir süreliğine babamın yanına taşınmaya karar verdim.
Nasıl ya?
Yok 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 olur mu olmaz. Olmaz. Kızım bunu ne sen söyledin ne de biz duyduk. Tamam mı? Olmaz öyle. Eğer benim dünürümün bir müşkül durumu varsa gelsin burada hep beraber ma aile yaşa ama öbür parça olmaz. Hayır, olmaz.
Ya babacığım çok sağ ol. Vallahi düşüncen için teşekkür ederim ama babam kabul etmez. O kimseye yük olmak istemez ki.
Biz ne öleceğiz kızım? Sessiz bu ev çok sessiz kalacak.
Adile annem üzülme ya. Hem bak Filiz var, Erkan var. Ama o evde kimse yok. Babam yapayalnız. Bir de artık eskisi gibi değil baba. Yaşlandı. O yüzden de benim aklım kalıyor orada. Hem temelli gitmiyorum ki. Niye bu kadar üzülüyorsunuz? Vallahi yani Ramazan dönünce ben de geleceğim zaten. Ne diyorsunuz? Olur mu?
Ya. Sen öyle karar verdiysen biz ne diyelim kızım? Hayırlı olsun.